Gençlik yılları tamamen kendini keşfetmekle ilgilidir. Parlayan bir cilt, sağlıklı saçlar ve zahmetsiz özgüven.
En güzel yanı mı? En iyi halini göstermek için pahalı ürünlere ya da karmaşık rutinlere ihtiyacın yok. Sadece birkaç basit ipucu bile büyük fark yaratabilir. Bu rehberde ihtiyacın olan her şey var. Gereksiz şeyler yok. Sadece gerçekten işe yarayan güzellik tüyoları. Hadi başlayalım. Cilt bakımı en yüz bakımı. Parlaklık için buz masajı. Sabahları cildin şiş ve donuk görünüyorsa yüzüne otuz saniye boyunca bir buz küpü gezdir. Şişliği azaltır, gözenekleri sıkılaştırır ve anında parlaklık verir. Ayrıca iltihabı azalttığı için sivilceleri de yatıştırabilir. Sadece buzu tek noktada uzun süre tutma, tahriş olmaması için hareket ettir. Temizlikte altmış saniye kuralı. Çoğu insan yüzünü yıkarken acele eder ama yüzünü tam altmış saniye boyunca yıkamak fark yaratır. Bu, temizleyicinin yağı, kiri ve güneş kremini gerçekten çözmesini sağlar ve cildine daha derin bir temizlik yapar. Küçük bir alışkanlık ama uzun vadede sivilceleri önlemeye yardımcı olur. Aloe vera. Aloe vera genç ciltler için büyük bir kurtarıcıdır. Nemlendiriciden önce ince bir tabaka taze aloe jeli sürmek nemi hapseder, tahrişi yatıştırır ve akne izlerinin doğal olarak geçmesine yardımcı olur. Hafiftir ve yağlı ya da akneye meyilli ciltler için mükemmeldir. Ev yapımı gül suyu spreyi. Pahalı yüz spreyleri almak yerine kendi gül suyunu yap. Bir sprey şişesinde sakla ve gün boyunca cildini tazelemek için kullan. Nemlendirici ve ferahlatıcıdır. İpek yastık kılıfında uyu. Normal pamuklu yastık kılıfları yüzünden ve saçından yağ ile bakterileri emer. Bu da sivilcelere neden olabilir. İpek yastık kılıfı çok daha naziktir. Cildindeki sürtünmeyi azaltır ve sivilce ile kırışıklığı önlemeye yardımcı olur. Ayrıca saç için de harikadır. Saç bakımı en saç derisi sağlığı. Parlak saç için soğuk durulama. Bir dahaki sefere saçını yıkadığında en sonda soğuk suyla durula. Bu saçın kütikülünü kapatır, saçını daha parlak, pürüzsüz ve daha az kabarık yapar. Sıcak su saçını kırılganlaştırır, soğuk su ise nemi hapseder. Saç uzaması için biberiye yağı. Daha kalın ve sağlıklı saçlar mı istiyorsun? Biberiye yağı en büyük dostun. Yıkamadan otuz dakika önce saç derine birkaç damla masaj yapmak dolaşımı artırır ve saç büyümesini teşvik eder. Etkili sonuçlar için haftada üç kez kullan. Pahalı saç serumlarına doğal bir alternatiftir. Tişört ile kurulama yöntemi. Havluyla saç kurutmak kırılma ve kabarmaya neden olur. Bunun yerine yumuşak bir tişört ile fazla suyu nazikçe sık. Eğer havlu kullanmak istersen mikrofiber havlu tercih et. Bu sürtünmeyi azaltır, saçını pürüzsüz tutar ve saç uçlarının kırılmasını önler. Saçını fazla yıkama.
Biraz bal ve şeker karıştırıp dudaklarına haftada bir peeling yap. Ölü deriyi atar, dudaklarını yumuşak ve doğal olarak pembe yapar. Şiş gözler için soğutulmuş kaşık sabahları gözlerin şiş mi? İki metal kaşığı buzdolabında beklet ve gözlerine koy. Anında şişliği indirir. İstersen yeşil çay poşeti de kullanabilirsin. Pahalı göz kremlerinden daha etkili olabilir. Beyaz göz kalemi hilesi. Sürekli yorgun mu görünüyorsun? Alt kirpik içine beyaz ya da ten rengi kalem sür. Siyah bazen fazla ağır durabilir.
Bu yöntem gözlerini daha büyük ve canlı gösterir. Sana en çok yakışanı seç. Diş lekelerini önlemek için pipet kullan. Kahve, çay ve gazlı içecekler zamanla dişlerini lekeleyebilir. Pipet kullanmak dişlerinle direkt temasını azaltır ve daha beyaz kalmasına yardımcı olur. Ama her zaman gerekli değil. Moda ve giyim yüz şekline uygun yaka seç. Yuvarlak yüzler için V yaka yüzü daha uzun gösterir. Oval yüzler içinse yüksek yakalar daha uygundur. Küçük stil dokunuşları bile kombinlerini büyük ölçüde güzelleştirebilir. Daha uzun görünmek için tek renk giyin. Baştan aşağı aynı renkte giyinmek boyunu uzun gösterir ve kombininin daha şık görünmesini sağlar. Özellikle uzun görünmek isteyen gençler için harika bir taktiktir. Kendi imza kokunu bul. Rastgele parfümler kullanmak yerine sana en uygun kokuyu bul. İster vanilya, ister meyveli, ister ferah, ister gül kokusu olsun. Bir imza koku seni daha unutulmaz kılar ve özgüvenini artırır. Özgüven en kişisel bakım. Özgüven sadece görünüşle ilgili değildir. Kendini nasıl taşıdığınla ilgilidir. Dik dur, göz teması kur, kararlı adımlarla yürü. Güzellik rutininin ötesinde kendine iyi bak, bol su iç, yeterince uyu ve seni iyi hissettiren kıyafetler giy. İçten iyi hissettikçe dışarıya daha özgüvenli yansırsın. Daha çok gülümse. Gülümsemek her şeyi değiştirebilir. Seni daha sempatik, özgüvenli ve mutlu gösterir. Zor günlerde bile aynada kendine gülümsemeyi dene. Küçük bir alışkanlık ama ruh halini gerçekten yükseltebilir ve seni daha pozitif yapabilir. Güzellik, saatlerce rutinlerle uğraşmak ya da gerçekçi olmayan trendleri takip etmek değildir. Kendine basit yollarla bakmak en iyi görünmeni ve hissetmeni sağlar. Hepsini birden eklemene gerek yok. Birkaçını rutinine eklemeyi dene ve farkı gör. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.